Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere sırat köprüsünden geçtik. Cehennemde ne milletin ta göğsünü derdik geçtik. Bu yolda dönemler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bu yolda dönemler oldu. düşenler oldu. Bir sen kaldım geride. Bir sen kaldım geride. Ah akıp gidiyor hayat. Yüreğim anlıyor seni. Artık susma